Kripto Para Bitcoin kanalına tekrardan hoş geldiniz. Günün en önemli haberlerini derlediğimiz bu kanalda en son güncel gelişmelerden haberdar olacaksınız. Benim adım Burak. Dilerseniz hemen ilk önemli haberimizle başlayalım. Bugüne piyasalar her ne kadar olumlu bir başlangıç yapsa da öğlen özellikle Çin'den gelen e, bazı bir takım haberler ile kripto paralar e, düşüşe geçti. Çin'deki bu F U D yağmuru bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. E, Bitcoin fiyatları tabii otuz beş bin seviyelerinden bir miktar otuz üç bin beş yüzlere kadar geriledi. Burada e, Çin Merkez Bankası'nın internet sitesinde yayınlanan duyuruda yatırımcılar uyarıldı. Son derece riskli olarak tanımlanan kripto para piyasalarına Çin vatandaşlarının yatırım yapmamaları istendi. Burada Çince bir duyuru var. Ee, yine bir son dakika haberi bilgisine göre Pekin merkezli bir yazılım şirketi Çin hükümeti tarafından kapatıldı. Aslında F U D haberleri gelmeye devam ediyor fakat e, piyasada gördüğümüz üzere özellikle Mayıs ayındaki kadar sert e, şekilde tepki vermiyor piyasa. Özellikle Temmuz ayında bazı kripto paralarda birkaç haber sonra da sizlere e, vereceğim. Bazı altcoin'lerde ciddi hareketlilikler söz konusu. Bitcoin fiyatı evet aşağı geliyor fakat yine de otuz iki bin otuz üç bin liraya kadar inip tekrardan buralardan alımlarla karşılık buluyor. Bir F U D haberi de U B S'ten geldi. Kripto yatırımcılarına balon patlayabilir diyerek uyardı. İsviçre merkezli bankacılık devi U B S kripto piyasasındaki balonun devletlerin kripto paralara karşı regülasyon yoluyla sıkı önlemler alması halinde patlayabileceğini açıklayarak mevcut ve potansiyel yatırımcıları uyardı. Yani regülasyon eşittir kripto para piyasasında düşüş manasına gelebilecek bir yorumda bulundu. Bankacılık dünyasında Goldman Sachs ve Morgan Stanley gibi isimleri kripto para piyasasına adım atmışken U B S tabi bu konuda bayağı mesafeliydi. Aslında sadece U B S de değil, yani Avrupa'daki birçok kurum hala da kripto para varlıklarına karşı mesafeli. Özellikle Goldman Sachs ve Morgan Stanley, hatırlayacaksınız S E C'e bazı başvurularda bulunmuştu. Özellikle yatırımcılardan gelen talepler üzerine e, bazı fonlarına kripto para varlıkları belli bir orana kadar alabileceklerini yönünde e, S E C'ten onay istiyordu. Bazı onaylar geldi fonlara. E, U B S uzak kaldığı için bu tarz e, biraz negatif, olumsuz yorumlar e, yapıyor. U B S'in Global Varlık Yönetim ekibi geçen hafta müşterilere sundukları raporda kripto paraların profesyonel yatırımcılar için uygun olmadığını söyledi. Şimdi raporda e, diyor ki Çin'in kripto para sektörüne getirdiği yasaklar değerlendirildi. Diyorlar ki regülatörler kriptolara karşı önlem alabileceklerini ve alacaklarını göstermiş oldu. Yani aslında Çin her sene, yani son dört beş yıla baktığımız zaman e, bu tarz regülasyonları, söylemleri, adımları atıyor. Evet, bu seneki e, ciddi anlamda mining tarafında en azından e, gerçekten biraz daha söylemi eyleme dönüştürecek şekilde ilerledi. E, yani kripto para madencilerinin tümünü yurt dışına e, itti. E, devamında da şöyle bir şey söylüyor. Kripto para borsalarındaki elli katlık ve yüz katlık kaldıraç kullanımının finans dünyasındaki ana akım regülasyonlar ile uyuşmadığını. Yani burada şimdi <laughs> ya yıllardır e, Forex piyasasında, döviz piyasalarında önemli bir oyuncu U B S. Yani orada sen yatırımcılarına elli kat, yüz katı bırak, şurada daha iki, iki yıl öncesine kadar bire iki yüzlerle, bire dört yüzlerle, bire beş yüzlerle işlem yaptırırken yani o zaman uyuşuyordu da şimdi de mi uyuşmuyor? Yani biraz çok bana şey geldi bu haber. Açıkçası tamamen F U D niteliğinde bir haber. Bence kendileri de eminim ki otuz binli seviyelerden Bitcoin'i çatır çatır topluyorlardır. Bir diğer önemli haber de Celsius C E O'su Ethereum şimdiden Bitcoin'i geçti. Geçti derken ne anlamda geçti? Haberin detayına hemen bakalım. Diyor ki Ethereum ile Bitcoin arasındaki rollerin değiştiğini öne sürüyor. Celsius C E O'su Alex Mashinsky'ye göre piyasa değeri bakımından en büyük kripto para konumundaki Bitcoin piyasa hakimiyetini şimdiden Ethereum'a kaybetmeye başladı. Şimdi tabii bu piyasa hakimiyeti konusu e, sıkça burada tartışılıyor. Acaba gerçekten Ethereum Bitcoin'i biraz daha orta ve uzun vadede bu konuda geçebilecek mi diye. Çünkü Ethereum'un dünyanın en değerli kripto paramı birimi olarak Bitcoin'i geçtiği hayal ediliyor. Böyle bir senaryo gerçekten gerçekleşecek mi? Ee, Celsius C E O'su gerçekleşeceğini düşünüyor. Ona göre iki bin yirmi iki ve yirmi üçe kadar piyasa değeri açısından Bitcoin'i tamamen geride bırakacağını öngördü. Şimdi tabii bu savındaki en büyük e, etkenlerden bir tanesi kendi platformunda. Yani yaklaşık on yedi milyar dolarlık bir mevduatı bulunuyor ve bunların tamamı da aslında Celsius Ethereum altyapısını kullanıyor. Yani sadece değil, aslında yüzlerce e, Ethereum altyapısını kullanan projeler var. Dolayısıyla kullanılabilirlik açısından Ethereum Bitcoin'e nazaran çok daha fazla birçok yerde kullanıldığı için bu söylemin gerçekleşmesine şahsi olarak ben de inanıyorum. Yani e, hem piyasa hakimiyeti bakımından hem de market cap açısından Ethereum'un önümüzdeki dönemde ama iki yıl ama üç yıl ama beş yıl Bitcoin'e geçeceğini ben de düşünüyorum.
Haberin devamında Bitcoin'in birinci kullanım amacı değer saklama aracı olması iken Ethereum'un ana kullanım senaryosu yield farming ve stake etme uygulamaları. Tabi bu iki uygulama da Ethereum'u ciddi anlamda değerlendiren sebeplerin başlarına geliyor. Yani yield farming'i çok geniş bir kullanım tabanına sahip. Bu yüzden zamanla Ethereum'un Bitcoin'den daha geniş biçimde benimsendiğini göreceksiniz. Bu konuda da hak veriyorum kendisine. Kripto para Bitcoin'in şu andaki piyasa hakimiyeti kırk dört nokta altı, şu anki son durum. Ethereum ise yüzde on sekiz buçukta. Hemen hemen yarıya, e, gelmek üzere. E, bakalım ilerleyen zamanlarda bu hakimiyet oranları ne şekilde değişecek hep beraber göreceğiz. Bir diğer güzel haber ise dünyaca ünlü otel zincirinden geliyor. Kripto para birimiyle ödeme kabul edeceğim şeklinde bir açıklama yaptı. Asya tarafındaki tatil köyü gruplarından Pavilions Hotels and Resorts'un, e, Asya Genel Müdürü şöyle bir demeç veriyor. Müşterilerin yarından itibaren konaklama rezervasyonu yapmak için kripto para kullanmalarına izin verileceği söyleniyor. Haberin detayında e, İngiliz ödeme hizmeti CoinDirect ile Bitcoin ve Ethereum dahil olmak üzere kırktan fazla kripto para biriminde ödeme yapan konuklarının Asya ve Avrupa'daki otel zinciri genelinde grupla konaklama rezervasyonu yapmalarına izin vermek için ortaklık kurduğu söylendi. Yani kripto varlıklarla ödeme yapma haberleri aslında, e, böyle dalga dalga gelmeye başlıyor. Ne kadar günlük hayatımızın içerisine gireceği, e, bence önümüzdeki beş ile on yıl içinde tamamen hayatımıza girmiş olacak. Yani bir kredi kartı, e, kullanır gibi kripto paraları biz bana kalırsa kullanacağız. Asya merkezi, yani Tayland merkezli, e, şirket gelecekte tatil yerlerinde diğer mal ve hizmetleri de satın almak için kripto para kullanma fırsatlarını genişletmeyi umuyor. Ya birçok konuda, birçok yerde kripto paraları biz, e, kullanacağız. Bu şekilde haberleri bence çok sıklıkla duymaya devam edeceğiz. Bulabildiğiniz kadar çok coin bulun ve bunu hızlı yapın şeklinde bir tweet atıyor milyarder yatırımcı Warren Buffett ve bunu da Elon Musk kendi tarafında paylaşıyor. Heyecanlı bir şekilde paylaşıyor çünkü Warren Buffett'ın bu tweet'i gerçekten çok önemli. E, hatırlayacaksınız birkaç haftadır bazı spekülasyonlar dönüyordu. E, özellikle fon, hedge fon piyasasında acaba Warren Buffett kripto para piyasasına girdi mi, girmedi mi?
Gelecek mi düşünüyor mu şeklinde e, kaldı ki kendi şirketinden, baş danışmanlarından e, yapılan röportajlarda e, gerçekten kripto paralarla ilgilendiğini, hatta sadece Bitcoin, Ethereum değil birçok altcoin'lerdeki önemli projelerle de ilgilendiği açıklaması e, yapıldı ve bu haberler aslında bir nevi doğrulandı. Şimdi Warren Buffett'ın bu piyasaya e, girmesi çok, çok büyük bir balina netice itibariyle. Kaldı ki Warren Buffett kendi fonlarında dahi özellikle teknoloji şirketlerine karşı bile mesafeli duran e, bir yatırımcı. Genellikle sanayi ağırlıklı e, hisseleri genellikle seçiyor. E, böylesine yaklaşımı olan bir yatırımcının kripto paralara karşı bu derece yakın ve ilgili davranması bence önemli bir işaret. Yani orta ve uzun vadede kripto paraların çok daha yüksek fiyat seviyelerine ulaşacağını kendisi de görüyor olmalı ki bu şekilde ifadelerle de, yani bulabildiğiniz kadar çok coin bulun ve bunu hızlı yapın şeklinde bir açıklama. O hızlı yapın. Demek ki önümüzdeki aylarda sert yukarı yönlü yükselişlerin de bir işareti olabilir diye düşünüyorum. Ünlü kripto para analisti ve yatırımcı Scott Melker Dogecoin hakkında bir açıklama yaptı. Yükselişe hazır olun şeklinde bir analiz paylaşmış haberin detayında. Ee, Dogecoin öncelikle en yüksek yetmiş iki senti kadar görmüştü fakat ardından gelen düşüşlerle yirmi dört dolar, yirmi dört hatta on altı sente kadar geri inmişti piyasa. Ee, tabii Dogecoin ile ilgili Elon Musk'ın e, birçok tweet'i var. Yani ara sıra her hafta böyle bir iki tane atıyor. E, eskisi kadar e, piyasa üzerinde etkili olmuyor artık ve bu etkisini de e, kaybettiğini zaten kendisi de burada vurgulamış. E, şimdi şöyle bir e, analiz yapmış. E, beş yüz bin takipçisi varmış bu arada. Doge'un yirmi altı dolar direncini kırması durumunda yüzde elli sekizlik bir yükseliş daha elde edip otuz sekiz dolara kadar çıkabileceğini düşünmüş attığı tweette. Yani şimdi buradaki tweette şu şekilde bir paylaşım yapmış. Dogecoin fiyatı burada dibi bulduktan sonra e, bir üçgen formasyonu içerisine giriyor. Eğer bu üçgen kırılması durumunda üçgenin yükselişi kadar bir e, hedef fiyat seviyesini otuz sekiz otuz dokuz sent olarak belirliyor. Yani buradaki üçgen kırıldıktan sonra zaten muhtemelen daha önceki direnci zaten burada çizmiş.
Ve daha önceki zirve seviyeler. E, yüksek ihtimalle Dogecoin'de bir sonraki rally'de bir dolar seviyesini çok rahatlıkla yakalayacağımızı ben de düşünüyorum açıkçası. Ama öncelikle buradaki üçgenin kırılması ve önceki direnç seviyelerine doğru hareketin başlaması gerekiyor. Diğer bir haber ise ünlü analiz şirketi Santiment'ten geliyor. Diyor ki Bitcoin'in düşüşü bu dört altcoin'i durduramıyor. Evet, bu hafta cidden önemli hareketler oldu. Bu altcoin'ler ise Uniswap, Aave, Compound ve Synthetix. Analitik şirketi Santiment'e göre Bitcoin fiyatlarındaki son değişikliklere rağmen E R C yirmi tabanlı altcoin projeleri yüksek aktivite göstermeye devam ediyor. Ayrıca bu aktiviteye düşük mevduat eşlik ediyor. E R C yirmi tabanlı projeler arasında Santiment e, diyor ki Uniswap, Aave, Compound ve Synthetix'i seçti. Burada haberlerin sonuna e, bu dört coin'e de bir inceleme yapabiliriz teknik anlamda. Hakikaten e, ciddi anlamda yükselişler var. Ve bu yükselişler e, nereye kadar devam edebilir, nerede sonlanabilir, nerede kar realizasyonu görebilir ya da kısa vadede gideceği hedefler nereleridir? Onlara da bir kısaca bakarız dört coin üzerinde. Lütfen videonun sonundaki bu dört analizi de takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın. Santiment'in başka bir analizinde yine borsalardaki Bitcoin arzı Ocak ayından bu yanaki en düşük seviyede olduğunu gösteren bir analiz paylaşılıyor. Burada da e, Santiment'ten yapılan açıklamada merkezi kripto para ticareti platformlarındaki Bitcoin arzının son altı aydaki en düşük seviyeye keskin bir düşüş yaşadığını gösteren bir paylaşım yapıldı Twitter adreslerinden. Bu mevcut durumun daha büyük Bitcoin satışlarını önleyeceğine inançları var. Buradaki yaptıkları paylaşımda e, analiz ekibi şu şekilde bir e, varsayımda bulunuyor. Artık bundan sonra daha büyük bir Bitcoin satışının riskinin artık azaldığı belirtiliyor. Yani aslında dolaşımda platformlar üzerinde o kadar az Bitcoin kaldı ki e, şimdi en büyük sebebi tabii ki herkesin Bitcoin alıp e, cüzdanlara çekip, soğuk cüzdanlara çekip burada e, Bitcoin'leri tutması. Platformlarda yok. Mine edenler tabii bu arada son bir iki aylık süreçte e, orada da bir sıkıntı var mining tarafında. E, dolaşımda Bitcoin yok. E, bu da daha fazla düşüşün yaşanabileceği riskini azaltan e, bir data olduğu için buradaki analistler de bu şekilde düşünmeleri son derece normal. Aman böyle düşürsünler, otuz binin altına gelmesin, otuz bin desteği tutsun. Bir şekilde her düşüşler en azından otuz bir, otuz iki, otuz üç seviyelerinde karşılanmaya devam ediyor Bitcoin tarafında. İsterseniz gelin e, bir de şu dört coin'in analizini yapalım ve bugün de bu şekilde bitirelim.
Analiz şirketi Sentiment bu hafta içerisinde bazı altcoin projelerini işaret etmişti. Özellikle Uniswap, Aave, Compound ve Synthetix üzerinde durmuştu ve bu projelerde fiyatlarda gelecek dönemde daha da yukarı yönlü fiyat seviyelerini beklediğini söylemişti, işaret etmişti. Dilerseniz bunların teknik analizlerine bakalım. İsterseniz önce Aave ile başlayalım. Aave'de yükseliş hareketi gördüğünüz gibi son iki haftadır çok kuvvetli bir şekilde diplerden geliyor. yüz altmış dolar seviyelerine kadar inmiştik. Nereden indik? Aşağı yukarı yedi yüz altı, yani yedi yüzlü seviyeden üstünü test ettikten sonra burada gelen hızlı yükseliş sonrasında işte maalesef Mayıs ayında yaşadığımız çöküşle birlikte Haziran ayını yine düşüşlerle tamamlamıştık. Ancak burada bir V formasyonu yavaş yavaş oluşmaya başladı büyük resimde. Bu formasyonun devamı e, muhtemelen dört yüz otuz seviyelerine kadar bir önceki dirençlere kadar devam edecek. E, fakat burada iki yüz günlük hareketli ortalamalar şu an itibariyle bizim önümüzdeki e, engel olarak gözüküyor. elli ve yüz günlük, hatta yani elli, iki yüz ve yüz günlükler burada sırasıyla bu bölge yüksek ihtimal e, şurada şu şekilde işaretlersek e, direnç olarak karşımıza çıkacak. Yani buradaki yüz altmışlardan gelen yükselişle birlikte ağırlıklı ortalamalar olarak baktığımızda üç yüz yetmiş dolar seviyelerine kadar yükseldikten sonra bir burada kar realizasyonu gerçekleşebilir. Şurada bir miktar gel git yapabiliriz. Ancak sonrasında iki yüz günlüklerin üstünde kaldığımız zaman piyasa tekrardan buralarda destek bulup yukarı doğru hareketine devam edebilir. Tabi burada Fibonacci yukarı yönlü ters düzeltmesini çektiğimiz zaman eğer bu yedi yüz yedi yüz altmış düşüşünün yukarı yönlü yüzde ellisine kadar bir hareket gelebilir. Yani yüzde ellisi dört yüz otuz beşte, altmış bir sekiz ise dört yüz doksan dokuzda. dört yüz doksan dokuzun zaten geçilmesi durumunda altmış bir sekiz yukarı yönlü geçilmiş olacak ve bize bu, e, tamamen bu hareketin tekrardan başladığı noktaya kadar geri gelmesine sebebiyet verecek hareketi başlatacaktır. Ama öncelikle tabi burada otuz sekiz iki de bir şurada bir direnç konumu var. Öncelikle buraya geçmemiz gerekiyor. üç yüz altmış sekiz üç yüz yetmiş seviyeleri. Daha sonrasında da buradaki hareketleri zaten ilerleyen günlerde konuşuruz mutlaka.
Compound'a bakalım. Compound'da da yine aynı şekilde aynı hareket burada var. Benzer bir hareket. En dip gördüğümüz yüz doksan dört seviyesinden bir hareket başlıyor. Yine son iki haftadır e, burada şuradaki düşüşü V şeklinde tamamlamaya çalışıyor. E, yine Fibonacci düzeltme seviyelerine baktığımız zaman bu düşüşün yüzde ellisini geri almak için az bir alan kaldı. beş yüz altmış seviyesi şu an itibariyle düşüşün yarısının geri alındığı bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgeden bir miktar satış gelebilir fakat daha önceki analizimizde iki yüz günlük ortalama seviyelerinde bir dirençle karşılaşacağını söylemiştik A V'nin. Ama Compound'da gördüğünüz gibi burada herhangi bir dirençle karşılaşmamış. elli günlüğü, iki yüz günlüğü, yüz günlüğü hakikaten burada çatır çatır ezmiş ve geçmiş yukarı doğru hareketine. Bugün de bir miktar daha devam ediyor. Buraya yarın bir bardağı koyabiliriz. Ve buradaki yüzde ellilik yani yüzde düşüşün yüzde ellisini geri aldığı seviyeye kadar gelebiliriz. Ee, burada kar realizasyonları olabilir, gelebilir. Yani bilemiyoruz, bu kadar sert yükselişin arkasında mutlaka bir e, iki tane buraya böyle kırmızı mumları e, dikebilir ama tabi burada iki yüz günlükler ve yüz günlük ortalamalar destek olarak çalışabilir. Burada yine bizim bakacağımız olay e, hakikaten bu altcoin'ler şu an altcoin piyasasını birazcık daha tetikleyen coin'ler. E, buradaki yükselişler diğer altcoin'lere de e, geçişkenliğini arttırabilir. Burada gelecek desteklerden oluşacak hareketlerle altmış bir sekizin yukarı yönlü kırılması ilk hedef olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi de Synthetix'e bakalım. Yine Synthetix'teki aynı hareket. A V ve Compound'daki bir benzer hareket burada da var. Yine burada bir V şeklinde formasyon oluşuyor. Yine hareket iki yüz günlük ortalamalar hedef olarak belirleniyor. Ee, buradaki F I B biraz daha farklı. Buradaki tabi şey, e, bir önceki tepe daha gerilerde geliyor. Synthetix'teki aşağı yukarı zirve Şubat aylarında görülmüştü. otuz dolar seviyelerinin hemen üstünden buradan satışlar gelmiş. Bir miktar burada yatay şeye girmiş. Ee, bir pik daha yapıp ardından geri çekilme gelmişti. Şimdi yine buradaki hareket aynı şekilde e, devam etmesi beklenebilir. Çünkü burada hakikaten kuvvetli bir momentum sağlandı ve momentumla birlikte e, yüksek ihtimalle yüzde elli ve ardından altmış bir sekiz seviyeleri burada hedef olarak gelecek. Buralara doğru hareket gelirken yalnız illaki mutlaka buralara birkaç kırmızı bar koyarak hareket edecektir. Yani burada ara ara seans içinde günlük düzeltmeler mutlaka gelecektir. Artık düzeltmeler bundan sonraki e, süreçte hani Synthetix alamayan ya da Compound alamayan Aave alamayan yatırımcılar için günlük düzeltmeler, yani burada sert bu yeşil barların ardından mutlaka sert iki tane üç tane kırmızı bar gelecektir. Bu barlar alım fırsatı olarak kullanılabilir. Eğer piyasa yukarı dönmüşse zaten artık bundan sonraki süreçte burada çok daha değişik yüksek hedefler olacaktır. Burada özellikle Fibonacci'de altmış bir sekizin yukarı doğru geçilmesinde hedef zirve olmakla birlikte zirvenin çok daha üstündeki seviyelere önümüzdeki aylarda, yani altı ay, sekiz ay ya da on iki aylık dönemlerde buradaki otuz dolarların çok çok daha üstüne gitmesi beklenebilir. Son olarak Uniswap'a bakalım. Uniswap'ta da görüntü yine bir benzeri e, hareket mevcut. Özellikle son iki haftadır burada bir trend, e, kısa vadeli bir yükseliş trendi içerisinde bu trend oluşmaya çalışıyor. iki yüz günlüklerde şu an bir direncimiz var. Burasının kırılması durumunda yüz günlüklere doğru bir hareket olacak. Ee, daha önce Uniswap'ta gördüğümüz kırk sekiz küsürlerdeki en yüksek zirvelerden sonra on iki buçuk dolar seviyelerine kadar iniş yapmıştık. Yine buradaki Fibonacci geri düzeltme seviyelerine baktığımız zaman ilk önemli hedef tabii ki otuz sekiz iki bölgesi, sonra elli ve altmış bir sekiz bölgeleri sırayla gelecektir. Buradaki yine benzer görüntü aynı şekilde diplerden alamamış yatırımcılar için şunları söyleyebiliriz. Geri çekilmeleri yine fırsat olarak kullanmak gerekiyor. Yani burada yapacak iki üç günlük e, kırmızı barlar e, alım için mutlaka fırsat verecektir. Buradaki e, trendi artık bu şekilde kovalamak gerekir. Eğer gerçekten buradaki son düşüş dalgası bitmişse ve burada artık finalize etmişsek olayı, bundan sonraki süreçte burada artık yepyeni bir trend başlıyor demektir ve bu trend artık şu şekilde böyle yeni bir e, belki de yüksek ihtimal bir kanal oluşturacağız. Burada geçmiş bir kanal var. Bu kanalla işimiz kalmadı artık ama buradan yepyeni bir kanalla başlıyor olabiliriz. Yani buradaki yükselişler şöyle şuralara kadar falan böyle gelip şu şekilde devam edebiliriz. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Bizi takip etmeye devam edin.